Ülkemiz limanlarında Ağustos ayında elleçlenen konteyner miktarında artış yaşandı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Denizcilik Genel Müdürlüğü iki bin yirmi bir yılı Ağustos ayına ilişkin konteyner ve yük istatistiklerini duyurdu. Buna göre Ağustos ayında limanlarda elleçlenen konteyner miktarı geçen yılın aynı ayına göre yüzde sıfır nokta yedi artarak bir milyon otuz sekiz bin üç yüz altmış yedi T E U olarak gerçekleşti. iki bin yirmi bir Ocak-Ağustos döneminde ise limanlarımızda elleçlenen konteyner miktarı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on nokta altı yükselişle sekiz milyon yüz doksan sekiz bin iki yüz doksan dört T E U'ya ulaştı. En fazla konteyner elleçlemesi ise Mısır'la yapılan taşımalarda oldu. Mısır geçen ay doksan sekiz bin seksen beş T E U ile en fazla konteyner elleçlemesi yapan ülke oldu. Mısır'ı sırasıyla doksan beş bin iki yüz yetmiş altı T E U ile İsrail, doksan bin dokuz yüz yirmi T E U ile Yunanistan takip etti. İthalatta Rusya ilk sırada yer alırken ihracatta ise ilk sırayı İspanya aldı.